Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de grup konuşmasında partisine ve Cumhur İttifakı'na yönelik saldırılara işaret etti. Cumhur İttifakı kararlılıkla yoluna devam edecek dedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in hedef aldığı iki genel başkan yardımcısına onlar benim can beraberim, ülküdaşlarım sözleriyle sahip çıktı. Sen sağındaki solundaki Türkiye düşmanlarına bak dedi. Sinan Ateş cinayetiyle partiyi bağlantılı göstermek isteyenlere ise hakkını helal etmeyeceğini söyledi.
Cumhur İttifakı Türk milletinin ruh köküdür ve kararlılıkla yoluna devam edecektir.
M H P ve Cumhur İttifakı'na yönelik alak bir kampanya yürütüldüğünü söyledi, hezimete uğrayacaklar dedi.
Cumhur İttifakı duvara toslayıp dağılırsa emperyalizmin tetikçileri, dışarıdan güdümlü işbirlikçiler biliniz ki bayram edeceklerdir. Onların bayramı Türkiye'nin ve Türk milletinin matemidir. Onlara bayram değil, layık oldukları zilleti her aşama ve seviyede yaşatacağız.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli yirmi sekizinci dönem ikinci yasama yılında son kez grup kürsüsüne çıktı. Genel Başkan Yardımcıları Semih Yalçın ve İzzet Ulvi Yönter'i hedef alan C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i hedef aldı.
O iki kişi diyerek sistematik ve plan dahilinde suçlayıp saldırdığı değerleri, değerli arkadaşlarım, benim can beraber yurttaşlarımdır ve partimizin saygın isimleridir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bizim iki arkadaşımıza değil, sağında solunda yuvalanan Türk ve Türkiye düşmanlarına baksa zannederim daha tutarlı, daha dengeli, daha isabetli bir davranış içinde olacaktır.
Bahçeli C H P eleştirilerini sürdürdü. Normalleşme süreci üzerinden Türkiye İttifakı çağrısına da yanıt verdi.
Bizi Türkiye İttifakı adıyla kurulduğu söylenen, dağısı çatısı akan ve üzerine baykuşların konduğu arabaya davet etmesi tam bir akıl tutulmasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin normalleşmesi, bölücülüğün normal değerlendirilmesidir.
Sinan Ateş davası da gündemindeydi. bir Temmuz'da duruşmaya M H P adına sadece avukatların katılacağını söyledi. Davamızı yargılatmayız dedi.
Davamızı üç beş çapulcunun keyfine göre yargılatamayız. Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve ülkü ocaklarını sorgulatamayız.
M H P'yi cinayetle bağlantılı göstermek isteyenlere yüklendi.
Milliyetçi Hareket Partisi ile ülkü ocaklarını en küçük bağ ve bağlantısı olmayan bir cinayetle irtibatlandırıp suçlayanlara, bu can bu bedende olduğu müddetçe hakkımı helal etmeyeceğim ya da bu dünyada ya da mahşerde hepsiyle tek tek hesaplaşacağım.
Portekiz maçındaki paylaşımıyla tepki çeken eski H D P milletvekili Ferhat Encü de hedefindeydi. Vatandaşlıktan çıkarılsın dedi.
Bu hain ve sözde milletvekili eskisi şayet emekli maaşı alıyorsa Derhal kesilmesi, vatandaşlıktan çıkarılması, sevincine ortak olduğu ülkeye gidip yerleşmesi tek seçenek olarak karşımızdadır.